Evet, bugün Çoban Kerim'in yeni çardağındayız, çalışıyoruz.
Çoban Kerim Amele.
Çoban Kerim amele patron düştü.
Abi gelecek bir gün gelecek. Doktor düştü.
Patron geleke düştü.
Profesör. Kalkın buradan.
Amele de babası kalk kızım kalk kalk kalk. Kalk. Ana benden de korktu koydu gidiyor.
Irmak gel tamam mı Irmak?
Irmak benden korktu, çıldırdı.
Irmak gel kızım.
Yeni mandıra yapıyoruz. Mandıra olacak değil mi usta bura?
Yine abi bin mal.
Çoban Kerim yeniden doğuyor değil mi?
Yeniden doğuyor. otuz bin inek.
Bin mallık çardak olacak bura değil mi?
otuz bin tane inek alacağız. Gelecek günler gelecek.
Ülke ülke ekonomisine katkı sunacağız değil mi?
Ceylan'ı Karaduman'la ortak. Gelecek fabrika seçeceğiz Allah izin verirse. Hayaller bir gün yeşil olur be.
Evet.
Bu arada da dördüncü klibimiz yakında canlı yayında çıkacaktır Ceylan'ı arkadaş.
Üçü, üçüncü, üçüncü.
Üçüncü mü?
He. Bak daha gel şöyle işin başında bir bak buraya sen nasıl olmuş? Oluyor mu?
İncelemelerde. Evet sayın seyirciler, çoban.
Sen çok inşaatlarda bulundun.
Çoban Bankan.
Şöyle bir bak ne olmuş?
He?
Olmuş mu?
Şöyle bir bak nasıl olmuş?
Nasıl?
Yapıyor mu, yapabiliyor mu, oluyor mu?
İçeriye bak bir de.
noksan hatası var mı?
Yıkılmazsa iyi.
Yıkılmayacak diye yaptık ama.
He. İyi buyur bak.
Bak elli yıldır bu mal elimiz elli yıldır. Ha, kalite.
Ya bir mala her zaman lazım olur. Taş.
Oluyor mu nasıl? Alimoğlu becermiş mi?
Çok özenmedik canım. Aceleydi, özenmeyelim dedi patron. Özenmeden yaptık değil mi?
Bak.
İpsiz.
İpsiz.
Neydi o? Şakılsız.
Sakı kendimiz de ipsiziz.
<laughs> Met metresiz.
Metresiz, şakıl yok, terazi yok.
<laughs> Bir mala kürek var değil mi?
Ahmet Coşkun yok. Ha, Ahmet Coşkun neredesin bu taşlara bak.
O bu işleri yapamaz. O şakılsız iş yapamaz.
Yapamaz abi.
Beceremez onu.
Beceremez. Ahmet Coşkun falan böyle de o yapamaz.
Böyle güzel bir kiriş varmış attık. Bunu sadece Kerim'le ikimiz attık.
Ha, tek iki üç yaptık Ahmet Coşkun doğru.
Ya ya yalan değil değil mi? Evet Baki dayı nasıl olmuş, oluyor mu?
İncelemeler nasıl?
Oluyor da.
Bakan incelemelerde bulunuyor.
Arkadaş şu şuraya rast giderse kar, yukarıdan indirilen kar hem
Evet.
O yan,
buraya düşüneceksin hem oraya düşüneceksin ki bu ağaçlara değiverse küt geri yanında yok.
o yanına gitmeyecek.
Öte, öte yanına gitmeyeceğiz.
He?
Öte yanına gitmiyoruz.
Ulan.
İçi nasıl? İçi geniş değil mi?
He?
İçi geniş değil mi çardağı?
on metre duvarın.
Şimdi. Böyle çekiç, ufak çekiç.
Evet.
on bir kiloluk çekiç kullandım hatırlıyorum. on bir kilo ama şimdi kullanamam başka.
Doğrudur.
Oo, dursun öyle dursun.
Vur sen vur vur.
Koşuya bir kır bakıday sen.
He.
Koşuya kıracaksın sen.
Onun kafa akıl ermez.
Ama kadar taşın umurunda değil.
Ne?
Taşın umurunda değil çekiç.
Taş gitti de.
Kız.
Yağmur'a selam söyler mi benim Yağmur'a?
Yağmura bay bay de. Bay bay de yağmur de.
Yağmur'a bir bay bay de.
Bay bay.
Ana.
Kaşın kara, gözün kara, ırmak mıdır adın senin? Çok tatlısın, çok güzelsin.
<laughs>
Çoban Kerim baban senin, davarcı mı baban senin? Alkışla. Bir de bay bay de.
Oo, tamam. Bize bay bay dedik.
Kazma, kazma. Kızım demiri çekeyim.
Evet, çoban Kerim'in çardağını yapıyor şu anda. Bak dayı nasıl gidiyor çalışmalar?
Ferda bırakın orayı.
İyi iyi iyi.
Ferda.
Çalışmak iyi bir şey değil mi?
Tabii. Çalışmak iyi.
Sen de çalışmayı seviyorsun.
Kim?
Sen sen.
Ha sen mi?
Sen diyorum sen. Çalışmayı seviyorsun.
Oo ben çalışmayı çok severim.
Hele böyle kazma kura işler oldu mu değil mi?
E, tabii tabii.
O işte gayrı tamam tam senin.
Tam beni yapacağım.
Sen çalışırken dinleniyorsundur değil mi?
Ben çalışırken dinlenirim.
Oturdun mu yorulursun.
Oturdum yoruluyor.
İş bulamadın mı moralin bozulur.
Öyle oluyor.
Değil mi? Çünkü öyle yetişmişiz değil mi?
Tabii tabii. Biz öyle yetişmişiz öyle gideceğiz.